Evet arkadaşlar. Hmm, WO MİC kullanıyorum artık. Yani sesli anlatım yapabileceğim. Ve bar, bu arada bu WO MİC'i önceden çözememiştim. Artık çözdüm. Artık WO MİC'i e, bari ben öğrendim. Size de göstereyim dedim. Şimdi ilk öncelikle e, aşağıdaki verdiğim linklerden indiriyorsunuz. İki tane link ver. İşte pardon, bir tane link verdim. Sonrasında isterseniz buraya da yazabilirsiniz Google amcaya. WO MİC yazdığınızda burada böyle bir seçenek var. Buna basıyoruz. Burada nasıl yapıldığı anlatılıyor. Ben iki türlü hem Android hem de iOS'tan nasıl yapıldığını göstereceğim. Buradan hangi telefon hangi sürümüse basıyorsunuz. Buradan da e, bunların ikisini de P C'ye indiriyorsunuz. Bunların ikisini de kuruyorsunuz sonra. İkisinin de bir amacı var. E, bu WO MİC telefonla bilgisayarın bağlantısını yapıyor. Bu da e, WO MİC Device Driver. Bu da e, böyle videolar videolar için şey yapmanızı sağlıyor. E, videolar falan, Discord ya da bir şeyler. Onlar için ses sesi bağlamaya, yani mikrofonu bağlamaya yarıyor. İkisini de kurduğunuzda aygıt yöne, yöneticisi dediğimiz yerde, ama tabii İngilizce bilgisayar kullanıyorsunuz, Device Manager. Benim dilime bugün ne olmuş ya. Neyse. Aygıt yöneticisine giriyoruz. Buradan ses ve video ve oyun deneticilerine basıyoruz. Burada WO MİC Device varsa olmuş demektir. Kapatabiliriz e, Google'da amcayı da. Şimdi telefona geliyoruz. Telefonda ilk öncelikle Settings'e tıklıyoruz. Settings'te e, üstte Control Port diye bir şey var. Bu arada bu, bu iOS için, biraz Android için de göstereceğim.
Kontrol portu buraya giriyorsunuz. Telefonunuzdaki neyse. Girdim tabii az önce ben. E, az önce değil. Dün. Ve dün video atamadım çünkü hatta az atamadım. E, video çok uzun olmuş. Parça parça atacaktım ki akşam yarısıydı. Kapattım bilgisayarı. Bari e, iki gün önce iki tane video çekmiştim. O yüzden çek çekmiyormuş gibi yapayım dedim. Dur lan, bu ne saçma bir cümle oldu. Neyse. Az önce dediğimi unuttum. Ee, şimdi e, ş, mikrofon gelecek. Özür diliyorum o yüzden. Aslında gitmesine de gerek yok. Nasıl yapacağını göstereyim iOS için. iOS'tan buraya tıklıyorsunuz. Buradan Connect diyorsunuz. Sonrasında aşağıdaki e, adı neydi? İsmini unuttum. Bakın e, şuralarda bir yerde olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Bu arada bir yerde var mıydı? Yoktu. Tamam, yokmuş. Wi-Fi'ye giriyorsunuz oradan ve telefonunuza start'a basıyorsunuz. Bir daha söylüyorum, bu, bu iPhone içindir. Ee, Wi-Fi'ye basıyorsunuz. Sonrasında telefonunuzda alttaki start tuşuna basıyorsunuz. Bastığınızda üstte e, start start bir şeyler ve e, bir sayı sayı koordinasyonu verilecektir size. Bu sayı koordinasyonunu oraya yazıyorsunuz. Connecting diyorsunuz ve telefonunda bu ara hep açık kalacak. Sonrasında bağlanıyor. Ee, şimdi bir de size bunu mikrofonsuz bir şekilde göstereyim. Ee, <clears throat> bu arada sesim az geliyorsa pardon, yani ilk e, mikrofonu konuş mikrofonlu bir videom olduğu için tam konuşamıyorum. Her neyse. Ee, iOS için böyleydi. Şimdi bir de Android kısmı var. Android'de şöyle. Android'i ben gösteremeyeceğim ne yazık ki. Ama biliyorum. Android için dört tane yol var. Birincisi e, Wi-Fi Direct, ikincisi Wi-Fi, üçüncüsü U S B, dördüncüsü de Bluetooth. Tabi bilgisayarda Bluetooth varsa onu kullanabilirsiniz. Arası, aralarında en iyisi U S B. Bu arada iOS için sadece Wi-Fi var. Aralarındaki en iyisi U S B.
Yani U S B'yi tavsiye ederim Android'i kullanıyorsanız. U S, e, her U S B ile yapıyorsanız e, takıyorsunuz bilgisayarın eğer neredeyse U S B yerine. Sonrasında şarj makinesini de telefon takıyorsunuz, bağlıyorsunuz bilgisayarın telefona ve oradan yapıyorsunuz. Ve bu arada e, verdiğim linkte nasıl yaptığınızı anlamadıysanız e, oradan Türkçe altyazılı bir şekilde görebilirsiniz. İkincisi Wi-Fi. Wi-Fi az önce söyledim. Üçüncüsü Wi-Fi Direct. Wi-Fi Direct'te ee, neydi? Aynı. Dördüncüsü ise Bluetooth. Bluetooth'u tam bilmiyorum. O yüzden söylemiyorum. Kesin bir bilgim olmadığı için. Şimdi bir de üstüne e, şey göstereceğim. Sessiz bir şekilde göstereceğim. E, W O M İC'i alıyoruz. Şimdi telefon kaydını durduruyorum bu arada. Sesim gidecek. Ulan yoruldum. E, şimdi bir videoyu kapatıyorum ki e, ayarlayayım her şeyi.
Bağlandı. Gördüğünüz gibi sesim geliyor size. Ee, iOS'u ben tam bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla da size anlatacağım. Ee, ilk öncelikle bir sesimi yine kesmem lazım, mecburum arkadaşlar. Size anlatmak için. Sesimi bir kesiyorum. Özür dilerim ikide bir kesip durduğum için.
Her neyse. Ee, gösterdim arkadaşlar size. Böyle e, hem iOS hem de Android için nasıl bağlanılır. Umarım videom işi, işinize yaramıştır. Ee, şimdi bana hangi oyunu indirmemi istiyorsunuz onu sorun. Ben de onun size nasıl indirildiğini göstereceğim. Ama büyük oyunları sorun, söylemeyin yani bana. dört gigabaytlık oyunlar söyleyin. Yani dört gigabayt RAM. Benim bilgisayarım normal seviyede. O kadar güçlü değil. Ee, ben zaten fark etmişsinizdir. Assassin's Creed Revolution ya da e, Hunt Simulator, Dead Cells, Grand Theft Auto, Ultimate Custom Night falan var. Anlamışsınız zaten. Anlamışsınızdır zaten. Bilgisayarın o kadar da iyi olmadığını. Ee, videoların aralarında tekrar söylüyorum. Ee, mikrofonu kesmeyi, kesmekten özür diliyorum. Bunu göstermek için yapmam gerekiyordu bunu. Ee, arkadaşlar ve size bir favorim var. Ee, gerçekçi oyunlardan bağını koparmış, yani ön yargı olmayan kişilere tavsiye ediyorum bunu. Dead Cells. Dead Cells e, güzel bir oyun. E, iki D olmasına rağmen kendini oynatan bir oyun. E, anlatacak bir şeyim kalmadı. Artık videoyu bitireceğim normal olarak. Sonrasında ne yapmamı istiyorsunuz? Bana söyleyin. Ben onu indirip sonunda size nasıl indirilir onu göstereceğim. Bugün bu kadar arkadaşlar. Ee, yarın video olarak ne gelsin toplulukta veya bu, bu videonun yorumlarında yazmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Nefesim tükendi. Hadi.